Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bir, Van Allen kuşakları dünyanın manyetik zırhı olup dünyayı güneşten gelen radyasyondan korur. Evet, dünyamızı saran manyetik alanın görevlerinden bir tanesi de güneş rüzgarlarından ve ultraviyole ışınlardan ve beraberinde radyasyondan canlıları ve dünyayı korumaktır. İkincisi manyetometre manyetik alan şiddetini ölçen alettir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Bu araçla manyetik alan şiddetini ölçebiliyoruz. Göçmen kuşların yönlerini dünyanın manyetik alanından yararlanarak buldukları düşünülmektedir. Elbette sadece göçmen kuşlar değil, su kaplumbağaları ve bazı yine yerde yaşayan memeli hayvanların da yönlerini yine bu şekilde bulduklarını düşünüyoruz. Dolayısıyla her üçü de doğrudur diyoruz.